Kısa aranın ardından tekrar birlikteyiz. Sayın seyirciler, Türk toplumunda evlilik sayısı giderek azaldı. Evlenen çift sayısında son 5 yılda yaklaşık %6 oranında azalma oluştu. Buna karşılık son 10 yılda boşanan çift sayısı 1 milyonu geçti.
Türkiye'de evlenme oranları azaldı, boşanma ise arttı. İstatistiklere göre 2003 yılında 565.468 çift evlenirken bu sayı 2004 yılında 615.357'ye, 2005 yılında da 641.241'e kadar çıktı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı bir araştırmaya göre ülkemizde evlenme oranları son 10 yılda %6 oranında azaldı. Bunun yanında evlenme yaşı da oldukça yükseldi. Erkeklerde 29 yaşına kadar evlenme yaşı çıkarken kadınlarda ise evlilik yaşı 25'e kadar çıktı.
Birkaç yılını doldurmadan yapılmış boşanmalara vesile olan evliliklerin önü arkası düşünülmeden yapılan ve biraz öyle hani havaya girilmiş ve hemen çok hızlı karar verilmiş evlilikler olduğunu düşünüyorum.
Uzmanlara göre evlenme oranlarının düşüşünün öncelikli sebeplerinden biri eğitim oranında görülen artış.
Geç yaşlara kadar eğitim aldıkları için evlenmeleri gecikiyor. Yaşı geciken insanların da yaşadıkları ilişki travmaları, evliliğe dönüşmeyen flörtler onların korkmalarına, sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum demesine sebep oluyor.
Karşılıklı hoşgörünün azaldığını düşünen vatandaşın fikirleri de uzmanlardan farksız.
Kişilerin birbirine tutunmadığı, biz olgusunu geliştiremedikleri bir süreçte evlendikleri evliliklerde görüyorum.
Bir yastığa baş koyduğun insanla ben sen olayı olduğu müddetçe evlilik yürümez. Biz imzayı attığımız andan itibaren biziz artık.
Üst düzey yöneticiyim. Hiçbir zaman eşimin bir adım gerisinde kalmışımdır, önüne geçmemişimdir. Çünkü Türk aile yapısı erkeğe ayrı bir önem vermekte.
Evlenme hızı da 2008 yılında binde 9.3 iken 2012 yılında binde 8.3'e geriledi.
Eline 3 kuruş para geçtikten sonra kocasını boşayan hanımefendilerin zaten kaliteli bir ilişkisi olmadığını düşünüyorum.
Keşke benim zamanımda da böyle olsaydı, özgürlük olsaydı. Benim şimdiki aklım olsaydı ben beyimi 100 kere boşardım.
Eğitim oranının artması Türkiye'de ortalama evlenme yaşının da yükselmesine sebep oldu. Son 10 yılda erkeklerde 27,5 olan evlenme yaşı 29'a, kadınlarda 23,5 olan ortalama evlenme yaşı ise 25'e yükseldi. Boşanma oranları bölgelere göre de ayrılıyor. Türkiye'de en fazla boşanma Ege bölgesinde yaşanırken en az boşanma da Orta Doğu Anadolu bölgesinde görülüyor.
Hanımlar daha beylerine yani kocalarına meyillidir. Sıkıntılarına katlanabilirler. Örneğin benim annem 20 çocuk doğurdu.
Hatırlıyorum durumumuz da o kadar parlak değildi.
Doğu Anadolu'daki bir anne kocasıyla ilgili bir takım sıkıntılar yaşadığında çocuklarını da daha fazla düşünerek ve işi çok da fazla bireyselleştirmeden çocukları için bile evliliğini götürmeye devam edebilir. Ama batılı şehirlerde artık bireysellik ön plana geçti. İnsanlar artık kendi evlatları için bile herhangi bir şeyi götürmek istemiyorlar.
Boşanma sayısının artışı Türklerin evliliğe bakışının değiştiğini ortaya koyuyor. Bu durum Türklerin en belirgin özelliği olan aile yapısını da tehlikeye atıyor.
Yani Türkiye'de insanlar artık birlikte yaşamayı kabul ediyorlar. Ev yaşamı yaşayabiliyorlar ve yasaya ve özel mülkiyete bağlı evliliklere çok da sıcak bakmıyorlar. Çünkü evlilik aşkı öldüren bir şey olduğu için.
İnsanlar birinci boşanmalarını gerçekleştiriyorlar ve ikinci evliliklerine daha temkinli yaklaşıyorlar. Hatta ikinci evliliğe yaklaşmak yerine birlikte yaşamı tercih etmeye başlıyorlar.
Yıllar ilerledikçe insanlar kendi kendilerine yetmeye ve evlenmeden de hayatlarını sürdürebiliyor olmaya başlayacakları kanaatindeyim.